Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sefer arkadaşın yanındayız. Kuşları tanıtacağız. Yarısından çoğunu verecek arkadaşlar, sahiplendireceğiz. Almak isteyen arkadaşlar bize ulaşsın arkadaşlar. Kuşları da gösterelim. Şöyle çıkartalım dışarıya hepsini.
Nail kardeşim öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Kuşlarını biraz tanıt.
Ben şimdi
Ne yapıyor, ne ediyor?
sekiz yıldır beslediğim kuşlar arkadaşlar bunlar. İlgilenemiyorum iş saati nedeniyle azaltacağım. Bakamıyorum. Çoğu zaten yakına hazır kuşlarım var. İyi kötü sekiz yıldır oynattık. sekiz on taklayla oynayan da çıkıyor. iki üç takla oynayan da çıkıyor. on beş takla oynayan da çıkıyor. Ama kuşlarımız hepsi hedefli, mesafeli. İyi kuşlar yani, yıllardır hizmet veriyorum. Hepsi zaten iki kanal kuşum var benim. Bir gökler bir dumanlar arkadaşlar. Çıksın. Bakın hepsi çoğu zaten damızlık arkadaşlar. Uçuramadığım için genelde
Kaç tane yapıyor ortalama seferleri?
abi dumanlı kızıllarım otuz otuz beş kırk seferden aşağısı yok. Göklerim az sefer, yirmi sefer, yirmi beş sefer yapar ama düzenli yapar yani, hedefçi kuşlar.
Takla, metraj, fışkırma.
Vallahi kardeşim videolarımız var. Eğer isteyen arkadaşlar olursa atarız zaten. Yıllardır çektiğimiz kuşların videoları var. Kupaya da attık. Canlı yayında videolarımız var.
Bu sene Kuzu Kupası'nda birinciydin herhalde.
Allah nasip ederse. Aynen kardeşim, bu sene Kuzu Kupası'nda birinciydik. Gök uçurduk. Güzeldi ama biraz rüzgarlıydı.
Evet.
Yine de kuşumuz derece yaptı. Şükürler olsun. Ee, ortalama kuşlarımız otuz metre falan arası, yirmi beş metre arası. otuz kırk sefer yaparlar. Çalışkan kuşlardır. Altı sağlamdır. Kesinlikle kuşlarımda bir tanesine konma olmaz arkadaşlar.
Atları falan dolu. Kaya gibi arkadaşlar.
Altları dolu arkadaşlar.
Şöyle kuşları çekelim. Ya da hepsi çıksın öyle çekelim.
Çıkarlar şimdi zaten.
Evet arkadaşlar, kuşlar bunlar.
Çıkarayım ben. Nail.
Hepsini bir çıkar.
İsteyen arkadaşlara sahiplendiririz arkadaşlar. Kuşlar bunlar arkadaşlar. Ala var. O zaman ikili var. Gökler güzel arkadaşlar. Eski kan. sekiz on senedir bunlara bakıyor arkadaşlar. Kuşlar gayet başarılı arkadaşlar. Kuşların biraz hareketlerinden iniş, kalkış.
Vallahi kardeşim ben sekiz yıldır aynı kanala kuş bakıyorum. Ee, sekiz yıldır iyi kötü on beş metre oynayan çıktı, otuz metre oynayan çıktı, kırk metre. Zaten ben öyle uzun giden bir kuşa bakmam. Yani elli yüz metre giden kuşa bakmam. Benim standardım zaten ortalama. Videolarımı izlerseniz Nail arkadaşım e, size yardımcı olur yani. Yani isterseniz video da atarım. Ortalama yirmi beş otuz metre arası çalışkandır kuşlar. E, nereden baksan otuz beş kırk sefer yapar. En kötü taklası beştir arkadaşlar. E, yani ekeliğinde de oynar kuşlar arkadaşlar. Biz denedik, çok denedik.
Ala, ala da aynı değil mi bunlardan?
Hala da aynı. Onlar dumandan çıkma arkadaşlar. Şu dumanlı kirliyle Nail sana az, az önce gösterdim ya. Şu dumanlıdan çıkma onlar.
Duman dişi.
Beyaz atar. Göklerimde beyazlık vardır. Zaten geneli gök kuyruk beyaz atar.
Bunların hepsi hemen hemen aynı değil mi?
Aynı. İki kanal kuş var arkadaşlar burada.
Sade iki kanal mı?
Aynen öyle. Bir, sadece bir, bir tane iyi bir kuş da kırdım. Yanar döner Efral Çetinkaya diye bir abim zaten. Şu takkallar da onun zaten. Sağ olsun o da zaten iyi paralara, yurt dışına falan iyi paralara veriyor kuşları. Bize hediye etti. Biz de denemek amaçlı aldık. Ee, iyi kötü bir başarı sağladık. Kuşların artması, gezmesi güzel. İkisi de hazır. Bu takkalı dumanlı kirliyle boz dumanlı takkalı.
Biraz kuşların yanına yaklaşırsak şöyle görsünler.
Arkadaşlar ben zaten iş nedeniyle bakamıyorum. Kuşlara ilgilenemiyorum. Belki şu kuşlar üç aydır dışarı çıkmıyor.
Şöyle.
Bura dernek sağ olsunlar ara sıra çıkarıyor, bakıyor ama millet ne kadar bakacak ki?
Aynen.
Kendi kuşuna bakamıyor ki insanlar.
Aynen öyle.
Uçuramıyorum.
Gayet güzel kuşlar arkadaşlar. Tip, paça, fizik.
Yani hepsi beslenilen kuşlar arkadaşlar.
Öyle vıytırık vıytırık kuşlar yok arkadaşlar. Alacak arkadaşlar. İyi kuş olur arkadaşlar. Gözüktüğü gibi gökler. Renk tonları, paça, tip. Ala seven arkadaşlar ala alsın. Çok güzel.
Alıyla beyaz kardeş.
İkisi aynı mı ama?
Çapraz aynı.
Çapraz mı beyazlı ala?
Aynen.
Beyazlı ala çaprazmış arkadaşlar.
Ala bir alt e, beyaz bir üst yaptı. Çapraz yaptı.
Uçtu mu ala?
İkisi de uçmadı kardeşim. Vaktim uçuramıyorum.
İkisi de uçmamış arkadaşlar.
Hiç uçmadı. Burada uçan hazır kuşlar dumanlı takkalı. Ondan sonra e, bu dumanlı takkalı.
Hazır var mı elimizde?
Yani hazır derken bunları havayı baş yaparken kanatlarını kestik. Kanatlar cizdi kaldı. Yani on on beş gün antrenman versen şu kuşlar uçar arkadaşlar.
Hmm. Yarım gibi bir şey. Yeni yeni arkadaşlar.
Bu kuşlar uçar yani. Hepsi hazıra yakın yani. Şu dumanlı olsun. Hayır. Dumanlı olsun. Hazıra yakın yani arkadaşlar. Ben uçuramıyorum. Vaktim yok. Bir on on beş gün antrenman verecek alan arkadaşlar. Uçuracak arkadaşlar. Kuşlar üç aydır yatıyor.
üç aydır yatıyormuş arkadaşlar.
Ondan sonra şu dumanlı, bu da hazır arkadaşlar. Bu kuşa da on on beş gün antrenman versen bu kuş da uçar. üç aydır yatıyor arkadaşlar kuşlar.
üç aydır yatıyormuş arkadaşlar. Duydunuz. Kuşlar gayet güzel. Tip, paça, fizik. Takkalı seven takkalı alsın. Dumanlı seven dumanlı alsın.
Arkadaşlar biz kuşumuza kefiliz. Yani e, iyi uçuran seyis tabi. Karşıdaki insan da önemli. Kuştan anlamayan insan alır. E, kuşu buluda kadar da fışkırsa iki günde pisler. Niye? Günde üç kere uçurur, iki kere uçurur. Yeri müsait değildir. Ama güzel seyise her zaman arkasındayım ben kuşumun.
Aynen.
Benim dediğim kuşları aldıktan sonra ben her türlü arkasındayım arkadaşlar.
Evet. Tamam son.
Nail arkadaşım zaten bu işi düzgün yapıyor. Onun için çağırdım. Allah razı olsun kırmadı.
Eyvallah kardeşim.
Ee, abi dedi satar dedi. Hiç sıkıntı değil. Hani değerini verdikten sonra arkadaşlar iyi kuş alır. Ben çünkü sekiz yıldır emek veriyorum.
Aynen öyle. Eyvallah. Biz de uçurduk arkadaşlar bu kuşlardan. Gayet güzeldi, başarılıydı. Bu kuşlardaki özellik çok sefer yapıyorlar arkadaşlar. Meziyetli hayvanlar. Takla, inişlerinde hiçbir sıkıntı yoktur. Kuşlar gayet on numara.
Gözüktüğü gibi. Duman ikili, gözü kızıl.
Bu tam Demet'ten geldi. Hakan abiye verdim. Hazırdı. Kupayı atacağım dedi.
Ta hemen hemen kaç kilometre var buradan?
Nereden baksam otuz kırk kilometre.
otuz kırk kilometre oradan gelmiş arkadaşlar.
Çıktı geldi. Ben de geri vermedim. İzledi buradan aldı gitti. Bu kuş da hazırladım. Geçen sene uçtu arkadaşlar.
Geçen sene uçmuş.
Yattık abi. Abi yata yata.
Ta kırk kilometreden geri gelmiş arkadaşlar. Maşallah. Gayet güzel. Tüy gökler zaten
Hepsi aynı. Bu hariç, bu hariç, tamam mı?
fizik. Bir açık gök hariç.
Bu hariç, tamam mı? Geri kalan hepsi aynı. Açık yok hariç kardeşim.
O belli zaten, açık rengi. Tamam. En son söyleyeceğim bir şeyler alacak arkadaşlarım.
Vallahi alan kişi iyi kuş alır kardeşim. Ben yıllardır Ankara'dayım. Kapı kapıda gezerim. Yıllardır iyi kötü Ankara'daki tanıyan arkadaşlar bilir. İyi kötü ben bu işi yapıyorum. Yani ben kuşumdan üstün gördüğüm kuşu beslerim arkadaşlar. Kim olsa olsun.
Aynen.
Düşmanım olsa paramına yine alırım yani. Ben emek veriyorum, seviyorum. Hani şimdi başkası sevmeyebilir. Ama ben besliyorum, seviyorum. Hani bu işi gerçekten yapacak, iyi uçuracak arkadaşlar varsa sahiplensin yani.
Te
Sıkıntı değil. Kuşlar zaten hani satılmazsa da zaten benim yıllardır beslediğim kuşlar arkadaşlar. Giderim zaten memlekette benim var. Nail biliyor, damızlıklarım.
evet.
Atarım. Ben zaten ilgilenemiyorum. Daha benim memlekette de var Bolu'da. Kalabalık oldu. Bakamıyorum. otuz kırk tane de memlekette var.
Ağzına sağlık kardeşim. Bizi çağırdığın için teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun Nail. Senin ayağına sağlık kardeşim.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kuşlar gözüktüğü gibi gayet on numara. Almak isteyen arkadaşlar şöyle iyice kölge vurmuşken baksınlar. Tip paça. Gökler eski kuşlar arkadaşlar.
Bu Arap kardeşim, şu Araplar ikisini kendime ayıracağım. Dumandan ikisini kendi yavrum da. Eğer iyi bir alan ben arkasına dururum bunları.
Araplı.
Efral abinin yanar dönerinden bir Arap aldım ben.
Tamam.
Yani atma var ya, kalbi durdurur insan.
Öyle mi?
Ben yıllardır bu kuşu besliyorum. Yani bir Arap çıktı bende. Onda zaten göstereyim babalarını da. Çakıldı yani, öyle bir hızlı geliyor ki. Tabanlı arkadaşlar.
Atma son numaraymış arkadaşlar.
Tabanını göremezsin, kuş çakıldı. Üç kere çakıldı. Kuyruğunu kırdı.
Hmm.
Ondan beri uçurmuyorum. Geçen seneden beri ama kuş da atma, gezme arkadaşlar. Mükemmel. Zaten dişi gibi erkek bu kuş.
Uzaktan atıyordun. Hmm. Uzaktan atıyormuş arkadaşlar.
Ben kendime ayıracaktım ama isteyen olsa da veririm.
Tam annesini de bir gösterelim.
Annesi akkuyruk.
Akkuyruk mu?
Daha yeni yumurtlamış da.
Arap'la şeyin. Dumanlı.
Aynen aynen.
Arap'la Dumanlı'nın şu annesi, Arap babası, yavruları sahiplendirmek isteyen, almak isteyen alsın arkadaşlar, uçursun. Kuşlara ne söylüyorsa arkadaşlar kefiliz. Sıkıntı çıkmaz.
Arkadaşlar bir yabancı bir gök var. Başka kuş yok içlerinde.
Bir tane gök var. Açık gök. Nerede o? Ha, şurada.
Aynen o şu bak ha.
Bir açık gök varmış arkadaşlar. Başka yabancı kuş yok.
Bizde şey olmaz yani. Bizde öyle derleme toplama kuş yok arkadaşlar. Yıllardır beslediğimiz kuş.
Aynen. Kuşlar bunlar arkadaşlar. Alacak arkadaşlar buradan alabilir. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.